İkinci Dünya Savaşı yıllarında Amerikan ordusuna römorkör olarak hizmet veren, daha sonra Türkiye'de gezi teknesi haline getirilen ve çıkan yangın nedeniyle Fethiye Körfezi'ne getirilen batan Marinel 1 teknesi deniz dibinde görüntülendi. İMEAK Deniz Ticaret Odası Başkanı İlkay Tugay'ın öncülüğünde yapılan araştırmalarda Şövalye Adası yakınında batığın yeri belirlendi. Profesyonel dalış ekibi tarafından yaklaşık 10-12 metre derinlikteki Marinel 1'e ulaşılarak sualtı dalış kameralarıyla çekimler yapıldı.
Fethiye'mizde Şövalye Adası açıklarında bir batık var. Bu batıkın öyküsü nedir? Ne planlanıyor efendim?
Teşekkür ederim.
Yani DTO olarak da burada bir çalışma yapmışsınız. Deniz dibinde çekimler yapıldı. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan bir römorkör, Marinel 1. Savaş bittikten sonra Türk yatırımcı tarafından alınıp revize ediliyor ve deniz turizminde kullanılıyor. Bu sürede kullanılırken, daha işin başındayken bir yangın oluşuyor makinede yaşam mahallinde. Dolayısıyla yardım istiyorlar ve yangın söndürülüyor. Bu sürede römorkörle çekerek Fethiye Körfezi'ne gelirken Şövalye Adası'nın hemen önünde teknenin su almaya başladığı anlaşılıyor. Römorkör kaptanı da hemen geriye dönerek Şövalye Adası'nın köşesinden daha açığa çekeyim derken o alanda tekne batıyor. Tabii hikayesi var. Özellikle dalış turizmi için önemli olabilecek bir şey. Çünkü İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılmış olması bu römorkörün ona aynı zamanda bir anlam, hikaye yüklüyor. Biz de geçen kış döneminde burada bir çekim yaptırdık. Profesyonel bir şekilde bu batığın durumu nedir diye. Orada da görüldüğü gibi çok fazla bir deformasyon yok. Videoda görülüyor. Sadece yaşam mahallinde bir yanık kısmı var.
Yaklaşık kaç metre derinlikte başkanım?
10 Metre civarında, 10-12 metre arasında bir derinlikte. Bunu biz dalış turizminde değerlendirebilirsek bölgemiz için çok katma değeri yüksek olacağını düşünüyoruz. Dolayısıyla taleplerimiz o yönde, dalış turizminde değerlendirebilmek yönünde. Tamamen iyi durumda, videolarda da görülüyor. Çelik saç olması da uzun yıllar bu sektöre hizmet edeceğini gösteriyor.